Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Öylesine WoW'un on üçüncü bölümünü oynuyoruz ve çekiyoruz videosunu arkadaşlar. Bugün bir WoW buldum arkadaşlar. bir vs bir ama e, bu burada sadece vuruşlarınız H S olarak kabul ediliyor. Yani adama body vursam bile adama işlemiyor. Sadece H S vurursa can, canın gidiyor. Bak. Bakın arkadaşlar, ölmüyor. Bak, H S ile ölüyor ama. Ben yukarısına çıkabilir miyim bunun? Bakın, sadece H S gittiği için <laughs> biraz zorlu oluyor yani. Çünkü sadece H S var arkadaşlar. Benim şu bir ara atla tırmanı bir ayırmam lazım. Şükür. Burada arkadaşlar güzelce T D M'inizi çalışabilirsiniz arkadaşlar. Yani T D M oynayanlar. Benim kask bitti. Çürüdü kask, çürüdü. Doğana happy takli. Nasıl ölmüyor lan? Baksanıza arkadaşlar, sadece body vuruyorum. Heh, şükür. Bak, H S vurunca gidiyor. Arkadaşlar burada çok güzel bir şey ya. Sadece H S'de gitmesi mükemmel. Mükemmel değil mi sizce de arkadaşlar? Böyle yukarıya yukarıya doğru şey alın. E, eğiminizi yukarıya doğru verin. Zıplayarak vurursanız daha kolay H S atabilirsiniz. Çünkü zıplayınca adamın kafası aşağı kal aşağıda kaldığı için. Yat aşağı. İşte bu kadar arkadaşlar. Yani vurdu bayağı. Bir H S'de ölürüm. Ya ama bir H S'sinde ölecektim gerçekten çünkü canım yoktu. Yedi bayağı H S.
Oğlum iki saat ölmüyor adam. Çok fazla body vurduğumuz için sadece body vuruyor şu an. Aslında öyle dürbünü açarak daha kolay olabilir gibime geliyor. Gibime ama. Oo, adam eğimini koymuş bak mesela oraya. Dürbünü açmış. Bayağı yedim. Oğlum adam sırf H S atıyor lan. Oğlum vurulmuyor. H S atamıyorum. Arkadaşlar niye, ben niye H S atamıyorum? Hiçbir vurduğum H S gitmiyor. Niye böyle? Şükür. Hiçbir vurduğum H S gitmiyor ya. Hepsi body. Body. Ben ne yaptım lan? Bir şeye bastım ben. Kamerada bir şey oldu. dokuz kere vurmuşum. Adam kaç kere vurdu kim bilir. Aa, yedi kere vurmuş. Yazıyormuş lan zaten. Burada güzelce T D M kasabilirsiniz arkadaşlar. T D M için uygun bir harita. Ama gir artık, bir tane H S de vurayım ya. Bir tane H S bile girmedi adama. Bak adamı sırf vurmaya çalışacağım şimdi. H S vurmaya çalışmayacağım bak. Bir kere H S geldi. O da hep çömeldiği için. Aa, body ile öldürdüm. Body'nin galiba direkt kaldırmamışlar. Hasarını indirmişler bence. on iki. Benim kask hiçbir yok. Hiçbir bok yok. Ya. Çink çink ediyor. Duvana happy takli.
Kazandım. Ya body'ni body'yi hiç yani konuşamadım yine bak. Body'yi direkt kaldırması lazım da bence. Çünkü body'den de bazen ölüyor. Sırf H S gidiyor arkadaşlar yani. Öyle. Öyle. O çatıya çıkabilir miydik acaba ya? Bence çatıya yan duvara atladıktan sonra çıkılabilir. Ama adam bizi vurmaması lazım. Ha bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hala yedi kişi eksiz ya. Mesela şu an sen izliyorsun değil mi beni? Sen ol, sen abone olmadığın için şu an bir kişi eksiz kardeşim, gel abone ol. Canlı yayınlarıma katıl. Gel yani, sensiz eksiz biz. Bu biraz mal ya. Niye böyle yapıyor? Niye böyle oynuyor lan bu? Niye oynamıyor daha doğrusu? Niye oynamıyor lan? Ya şerefsiz ya. Oo bak bu full S vuruyor işte. Bak. Hep H S vuruyor ya. Para Yat aşağı Lexox. Ne biçim adam var oğlum senin ya. Lexox diye ad, ad mı olur? Ben vuramadım, gözümün önünde çıkıyordu adam. Benim de full isabetsiz gidiyor ya. Mermiler. Bak yine çömdü oraya.
Kral benden kaçaman kurtulaman. Öleceğim lan. Lan ya. Bir tane bile H S gitmedi orada. Niye gitmedi ya? Bu arada sadece H S olmasaydı şu an kazanmıştım bile. Şu an beş kere öldürmüştüm adamı. Don't wanna happy takli. Lan bir tane niye bile H S gitmiyor ya? Bir tane niye bile? Harbi niye hiç H S atamıyorum? Don't wanna happy takli. Ses sıktı bu seray. Oo, canım bir H S vurdu. Ya gözüküyormuşum. Niye H S gitmiyor oğlum ya? Adama H S saplayamıyorum. Ben de yatarım aga. <laughs> Zalak ya. At. What dedin gülüm?
Ya oğlum niye H S gitmiyor? Her attım niye adamın body'sine gidiyor ya? Body'si. Ya. Oğlum kaybediyorum galiba. Yo on bir. Lan öl artık. H S gitmiyor adama ya. Şükür ya Rabbim, şükür. Tamam on üçüm. Çok güzel. on dört. Yat aşağı. Bir de normal bir M dört girelim mi? Yani normal bir ve bir M dört. Bakalım orada nasıl oynuyorum. Bence orada daha iyi oynuyorum. Karşıma bunun seviyesinde bir adam çıkarsa tabii daha iyi anlaşılır bence. Dur ya, eski oynadıklarımla vardı. Değil. Nerede o lan?
Yok lan. Ha, geçmiş kayıtlardan bakabiliriz. Arkadaşlar işte bunları oynamışım. Lan yok. yirmi dört ha burada. Bir de bunu oynayalım bakalım. Bir şey değişiyor mu? Dur. Niye oraya gidiyor? Bu elden sonra artık videoyu bitireyim. Sıktı zaten ya. Biraz sıkıcı bir video oldu, kusura bakmayın. Bakalım burada nasılım ya. Burada bakalım. Ben bu elden sonra atla tırmanı da ayırayım. Ya ben işte atla tırmanı ayırmadığım için bu başıma geldi bak. Ya canım bir oğlum, kim artist yapıyor? Bakın bunda daha iyiyim. Çatır çutur öldürüyorum adamı. Ya uzaklaşmayacaktım orada. Ne yaptım lan ben öyle? Ya oğlum ne yapıyorum ben ya? Dur. Bu adam bu arada öncekinden daha iyi oynuyor. Oy <laughs> ne yaptım lan ben, gördünüz mü arkadaşlar? O H S'yi atmasaydım ölüyordum. Ben jiroskopu hiç kullanmıyorum. Sadece elimle yapıyorum ya. Biraz jiroskopa da yatmam lazım. Bak mesela jiroskopa yattım şu an. Paramı geri ver. Paramı geri ver. Ne yaptım lan ben öyle? Ah be. İlk H S gitse de diğeri gitmedi.
yedi sıfır. yedi sıfır ne oğlum? beş. Ya jiroskopa yatacağım şimdi. Ne yaptım lan ben yine? Ne yaptım öyle ya? Aa! Oğlum ya. Of, dur. yedi sekiz öne geçti. Ya silahı hızlı değiştirseydim ölmüştü o. Ya vuruyor ya. Ah! Asıl şimdi yapacaktım onu bak. Ya H S attı bak o, o yüzden. Ya nasıl oğlum? Gözüküyor muyum ki ben? Ya canı çok hızlı doldu oğlum ya. Adam yeniyor oğlum ben. Dur bir jiroskopa tam olarak yatacağım dur.
Ya olmuyor. Lan niye vuramıyorum ben bunu ya? Çok gıcık oldum. Ya bir de göz atıyor şerefsiz ya. Ya. Neyse arkadaşlar, bu video buraya kadar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.